Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak şehir yeni bölüm özetiyle karşınızdayız. Mine'nin Alya'dan intikam almak için onu öldürmeye çalışması kendini ve bebeğini tehlikeye atmasına neden olur. Alya onu hayata tutundurmaya çalışırken Omuzlarında ciddi bir kararın yükünü taşımak zorunda kalır. Cihan bu kararda ona güvenirken Sadakat aynı şekilde karşılık vermez. Aliya'nın yapmak zorunda olduğu seçim Mine'nin gözünü döndürürken bu savaşın en tehlikeli kişisi yine Ecmel olur. Mine'nin elindeki kuzun peşine düşen Ecmel bu konuda Nari'yi sıkıştırır. Nari'nin Şahin'e bile hiçbir şey anlatmaması onu derin bir suçluluk duygusuna hapseder. Tüm bunlardan habersiz olan Şahin, Nari'ye güvenerek söylediği bilgiyle bilmeden kimin kaderini değiştirecektir. Cihan tüm cephelerde mücadele verirken hayat onu hiç tahmin etmediği bir gerçekle yüzleştirir. Cihan'ın öğrendiği hakikat kimin yeni sınavı, kimin korkulu rüyası olacaktı?